Ay, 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 ay. Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada?
Ayla. Abi şey yapıyorduk anne, kahve içiyorduk.
Gel.
Ödümü kopardınız be. Ya bir, yok ben gelmeyeyim. Örgümü unutmuşum. O, onu almaya geldim canım. Aa, bu ne?
Mum.
Mum ne alaka?
Anneciğim, belediye bizim elektriklerimizi kesti anne.
Ne?
Neden?
Ödeyemedik. Ödeyemedik. Yani bunu nasıl açıklayacağım bilmiyorum. Ben de tam Damla'ya bunu anlatıyordum. Ee, ben sandığınız kadar zengin biri değilim anne. Yani ben bütün paramı Damla'yla evlenebilmek için yaptığım şeylere harcadım.
Ne diyorsun oğlum sen?
Para bitti.
Ay bana bir şeyler oldu.
Aa!
Anne. Ay.
Anne!
Ay.